Bismillahirrahmanirrahim. Sayın Devlet Başkanı, aziz kardeşim, saygıdeğer bakanlar, değerli basın mensupları, sizleri en kalbi duygularımla, muhabbetle selamlıyorum. Kıymetli kardeşim Filistin Devlet Başkanı Sayın Mahmud Abbas ve heyetini ülkemizde ağırlamaktan büyük bir memnuniyet duyduğumu özellikle ifade etmek istiyorum. Kendisine ve değerli heyetine bir kez de sizlerin huzurunda ülkemize hoş geldiniz diyorum. Malumunuz Sayın Abbas son olarak geçtiğimiz yıl Ağustos ayında Türkiye'yi ziyaret etmişti. O günden bu yana kendisiyle olan yakın temasımızı farklı vesilelerle devam ettirdik. Ülkemizdeki son seçim sürecinde Filistin halkının tüm kesimlerinin desteğini, duasını yanımızda hissettik. yirmi sekiz Mayıs gecesi Ankara ve İstanbul başta olmak üzere ülkemizin dört bir yanında yaşanan coşkuya Kudüs'te, Ramallah'ta, Gazze'de şahit olduk. Aziz kardeşim Sayın Abbas'ın şahsında tüm Filistin halkına sevincimize ortak oldukları için şahsım, milletim adına teşekkür ediyorum. Milletimizle birlikte İslam dünyasının farklı köşelerindeki yüz milyonlarca kardeşimizin de güvenini inşallah boşa çıkarmayacağız. Değerli kardeşlerim, bugünkü görüşmelerimizde Filistin'deki gelişmeleri ayrıntılı şekilde ele aldık. İlişkilerimizin daha da geliştirilmesine yönelik atılabilecek adımları ikili görüşmemizde, heyetler arası görüşmelerde değerlendirme imkanımız oldu. Filistin devletinin kapasitesinin güçlendirilmesine, Filistin halkının mevcut koşullarının iyileştirilmesine desteğimizi teyit ettik. Filistin meselesinin uzun bir süredir uluslararası toplumun gündeminde hak ettiği ilgiyi toplamadığı, toplayamadığı bir vakadır.
Başta Birleşmiş Milletler olmak üzere uluslararası camianın Filistin meselesine güçlü şekilde angaje olması mühimdir. Türkiye olarak Filistin halkıyla dayanışmamızı, Filistin davasına desteğimizi en güçlü şekilde sürdürüyoruz, sürdüreceğiz. Filistin'deki gelişmeleri bu minvalde yakından takip ediyoruz. Gün geçtikçe artan can kayıplarından, yıkımlardan, yasa dışı yerleşimlerin genişletilmesinden ve yerleşimci şiddetinden derin endişe duyuyoruz. Bu vesileyle hayatını kaybeden Filistinli kardeşlerimize bir kez daha Allah'tan rahmet, Filistin devleti ve halkına başsağlığı diliyorum. Bölgede adil ve kalıcı bir barışın tek yolu, iki devletli çözüm vizyonunu savunmaktan geçmektedir. Mescid-i Aksa başta olmak üzere kutsal mekanların tarihi statükosunun değiştirilmesine yönelik eylemleri de kabul etmemiz mümkün değildir. Filistinli kardeşlerimiz arasındaki birlik ve uzlaşı bu süreçteki temel unsurlardan biridir. Bu alanda üzerimize düşen her türlü desteği sağlamaya hazır olduğumuzu değerli kardeşimle bir kez daha paylaştım. TİKA, Türk Kızılay ve Türk Sivil Toplum Kuruluşları Filistin'e yönelik insani ve kalkınma yardımlarını sürdürmektedir. Faaliyetlerine büyük önem atfettiğimiz Birleşmiş Milletler Filistinli Mültecilere Yardım Ajansı'na katkılarımız da önceki yıllarda olduğu gibi devam edecektir. Görüşmelerimizde ikili münasebetlerimizin yanı sıra bölgesel gelişmeler hakkında da görüş alışverişinde bulunduk. Filistin davasını en güçlü şekilde savunmaya, Filistin halkının güvenliğini ve refahını artırmaya yönelik her gayreti tüm gücümüzle desteklemeye devam edeceğiz. Birleşmiş Milletler parametreleri temelinde bin dokuz yüz altmış yedi sınırlarında başkenti Doğu Kudüs olan bağımsız bir Filistin devletinin kurulmasının tüm bölgemizin barış ve istikrarı için bir şart olduğunu ifade etmek istiyorum.
Bu düşüncelerle aziz kardeşim Mahmud Abbas'a ve heyetine ziyaretleri için tekrar şahsım, milletim adına teşekkür ediyorum. Görüşmelerimizin hayırlara vesile olmasını diliyorum. Buradan tüm Filistin halkına ve Ramallah'ta bir meydana adımın verilmiş olmasından duyduğum memnuniyeti de özellikle ifade etmek istiyorum. Hayırlara vesile olmasını Rabbimden niyaz ediyorum. Şükran.
شكرا جزيلا. بسم الله الرحمن الرحيم. فخامة الأخ العزيز الرئيس رجب طيب أردوغان، يسعدني أن ألتقي بكم مجددا وأشكركم على هذه الدعوة الكريمة والتي أجدها فرصة للتأكيد على عمق العلاقات الأخوية التي تربط بلدينا وشعبينا الشقيقين، مثمنين مواقف تركيا الثابتة والداعمة لحقوق شعبنا الفلسطيني وسعيه الحديث لنيل حريته واستقلاله والدفاع عن القدس والمقدسات، مثمنين لتركيا ولشعبها الشقيق دوام التقدم والازدهار. وبهذه المناسبة فإنني أجدد التهنئة سيد الرئيس بفوزكم في الانتخابات الرئاسية التي جرت مؤخرا. كما نود أن نهنئ فخامتكم بنجاح جولتكم الأخيرة في دول الخليج العربي، ونشيد بالمكانة التي وصلت إليها الشقيقة تركيا على المستويين الإقليمي والدولي، ونبارك لكم أخي فخامة الرئيس إنتاج أول أول سيارة كهربائية عالية الجودة وغيرها من المنتجات. فخامة الرئيس، يشكل لقاؤنا اليوم فرصة لبحث سبل تعزيز العلاقات الثنائية التي تشهد تطورا مستمرا، مثمنين أهمية مواصلة عمل اللجنة الوزارية المشتركة بين البلدين، ومؤكدين على الشراكة الناجحة الجارية حاليا بين صندوق الاستثمار الفلسطيني والمطورين الأتراك للمنطقة الصناعية في جنين. فخامة الرئيس، نواجه اليوم حكومة إسرائيلية.
متطرفة تسعى بكل قوتها لتدمير ما تبقى من أسس العملية السياسية عبر ممارسات عنصرية واستعمارية مدروسة ومخطط لها، فضلا عن تنصلها من تنفيذ التزاماتها جميعا، وآخرها التزامات العقبة وشرم الشيخ التي تم الاتفاق بيننا وبينهم عليها.
ifade etmek isterim. Sayın Cumhurbaşkanı, bildiğiniz üzere İsrail hükümeti aşırı sağcı, radikal tutumuyla tüm barışçıl girişimleri baltalamaya çalışmaktadır. Irkçı ve tamamıyla sömürgeye dayalı yaklaşımıyla birlikte bu sürece zarar verdiği gibi e, ve şimdiye kadar vermiş olduğu sözlerini de yerine getirmemiştir. Bu sözlerin en sonunda, en sonuncusu da Akabe'de ve Şarm Şeyh'te e, uzlaşmaya varılan anlaşmalardır.
أمام هذه الممارسات الإسرائيلية المتواصلة والساعية لتكريس الاحتلال وإدامته، أقامت القيادة الفلسطينية باتخاذ عدد من القرارات الرامية لحماية حقوقنا الوطنية المشروعة في ظل صمت دولي غير مسبوق وعجز عن محاسبة هذا الاحتلال على ما يقوم به من جرائم ضد شعبنا ومقدساتنا.
Ve İsrail işgali daha da güçlendirmek adına e, birçok girişmelere de devam etmektedir. Ve Filistinliler olarak da haklı meşru haklarımızı koruyabilmek için de e, gerekli çabalarımızı yapmaktayız. Ancak uluslararası toplumun maalesef bu konuda aciz kaldığını ve kutsallarımıza ve Filistin halkına karşı işlenen suçlara karşı kayıtsız kalmaktayı görmekteyiz.
وهنا أقول هناك ألف قرار في الأمم المتحدة لم ينفذ منها قرار واحد لنا.
Çok özetle ve net bir şekilde söyleyebilirim ki Birleşmiş Milletler tarafından alınan yaklaşık bin karardan maalesef hiçbir tanesi uygulamaya geçmemiştir.
أخي فخامة الرئيس أردوغان، إن فلسطين وشعبها يعولون كثيرا على الموقف التركي الذي وقف دوما إلى جانب الحق الفلسطيني ومواصلة تقديم الدعم للمساعي السياسية الفلسطينية في المحافل الدولية كافة للحصول على العضوية الكاملة لدولة فلسطين في الأمم المتحدة، واعتماد تعريف النكبة وتجريم إنكارها، ليكون يوم خمسة عشر خمسة من كل عام يوما دوليا لإحيائها، بالإضافة إلى تنسيق الدعم بشأن التوجه الفلسطيني إلى محكمة العدل الدولية.
Sayın Cumhurbaşkanı, Türk halkı her zaman Türkiye'nin tutumunu ve duruşunu önemli görmekte ve değerli kabul etmektedir. Türkiye her daim Türkiye'nin, Filistin'in uluslararası arenada haklarını savunmakta ve bu bağlamda siyasi girişimlerini sürdürmektedir. Tamamıyla Birleşmiş Milletler'de de yine aynı şekilde e, tam üyelik elde etmesi e, de önemli. Tabii baktığımızda Birleşmiş Milletler'in Nekba'yı tanıması önemlidir. Bu bağlamda her yılın on beş Mayıs tarihini de bu Nekba'yı anmak için önemli bir tarih olarak sürdürmeliyiz. Öte yandan Birleşmiş Milletler Genel Kurulu da e, Uluslararası Adalet Divanı'ndan e, İsrail e, işgaliyle ilgili görüş istemiştir ve Türkiye'de yine mahkemeye, ilgili mahkemeye e, yazılı görüş sunarak raporunu beyan etmiştir.
وهذا ما قامت به تركيا هذه الأيام، وقدمت مرافعة عظيمة للمحكمة الدولية بهذا الشأن. فخامة الرئيس، إننا نواصل العمل على تحقيق وحدة أرضنا وشعبنا، وقد دعونا الأمناء العامين للفصائل الفلسطينية لاجتماع عاجل نهاية الشهر الجاري في القاهرة من أجل استعادة الوحدة الوطنية ووضع برنامج وطني لمواجهة التحديات التي تواجه شعبنا وأرضنا.
Sayın Cumhurbaşkanı, bizler Filistinli oluşumların e, mütevelli heyetlerini bir araya getirerek Kahire'de tekrardan ulusal uzlaşıyı yerine getirmek için bir girişimde bulunmaktayız ve amacımız tamamıyla Filistin halkını ve topraklarını e, tehdit eden her türlü sıkıntının ve o zorluğun, problemin ortadan kaldırılması olmuştur.
أجدد الشكر لكم فخامة الرئيس، ومن خلالكم لتركيا وشعبها الصديق الشقيق على مواقفكم الأخوية الداعمة لفلسطين وحقوقها
Sayın Cumhurbaşkanı, Sizlere, Türkiye Devleti'ne ve çok kıymetli Türk halkına Filistin e, davası ve Filistin halkı yanında yer almasından dolayı e, minnettarlığımızı ifade ederken bu ziyarette de bize karşı göstermiş olduğunuz yakın ilgi ve misafirperverlikten dolayı teşekkürlerimizi arz etmek isteriz.
ولحفاوة الاستقبال وكرم الضيافة الذي عهدناه منكم، متمنين لبلدكم وشعبكم الشقيق المزيد من التقدم والازدهار. فخامة الرئيس، تقديرا للدور الكبير والهام الذي تقومون به، فقد وجهنا وجهنا بتسمية ميدان يحمل اسم الرئيس رجب طيب أردوغان في مدينة رام الله، وقد أصدرت بلدية رام الله <coughs> قرارا بذلك، ونسلمكم فخامة الرئيس نسخة منه.
Türkiye'ye her daim daha çok atılım, ilerleme ve gelişim temennilerimi arz ederim Sayın Cumhurbaşkanı. Şüphesiz sizin şimdiye kadar göstermiş olduğunuz ilkesel tutum ve e, desteğinizden dolayı e, Ramallah'taki en büyük meydanlardan bir tanesine e, e, Recep Tayyip Erdoğan Meydanı, Başkan Erdoğan Meydanı adını vermesi kararı almıştır ve Ramallah Belediye Meclisi'nin bu kararını zatı devletlerine arz etmek isterim.
شكرا لكم.